Merhaba arkadaşlar. bir Eylül Perşembe İzmir At Yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün İzmir'de gün üzerinde dokuz koşulu bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılıya, saat yedide dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım dokuz numara Öykü Yer Eren Dursun Ökten'le. Daha sonra on iki numara Sedef Kızım Nevzat Avcı'yla Kurtelen Tay'dır. on bir numara Redil Cemal Paso'yla. sekiz numara Mor Ateş Mertcan Çelik'le. on numara Prenses Didem Ali Kaplan'la. Arkadaşlar dokuz, on iki, on bir, sekiz, on. Arkadaşlar daha da bir ünlü arkadaşlarımız burada bir takip atım var. iki numara Çilek. Dileyen arkadaşlarımız burada bir çarpı atabilir Gökhan Gökçe'yle. iki numara Çilek'i de büyük şablonlara dahil edelim arkadaşlar. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılıyan ikinci ayağıdır. Handikap on altı. dörtte yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Burada yatıp iki numara Alemin Kralı. iki ile üç ekürdür arkadaşlar. Daha sonra bir numara Akan Reşat Cemal Pasu'yla. on numara Mamuşoğlu Doğukan Parlu'la. Arkadaşlar bu on numara Mamuşoğlu öne boş kalırsa çatı gibi bitirebilir. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. dört numara Demir Koz'da Cem Altun'la. altı numara Musi Ali Kaplan'la. dokuz numara Ananiya Bekir Mert Mırık'la. on bir numara Calibetay Mustafa Çiçek'le. Ve son olarak on iki numara Kral Çeko diyeceğim Muhammed Mir Bilgin'le. Burası biraz zor koşu arkadaşlar.
Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada yedi numara Nurbek Banko diyeceğim. Ya ben Mustafa Çiçek'e pek güvenmiyorum arkadaşlar. Ona size söyleyeyim arkadaşlar. Mustafa Çiçek'e pek güvenmiyorum. Mustafa Çiçek pek fa favori atları getirmiyor arkadaşlar. Bir banko adayım da var arkadaşlar. Şey, burada at yazmak isteyenler bu sekiz numara Ruze'yi değerlendirebilir. Hatta bu iki numara gelen Canday'ı değerlendirebilirsiniz. Şayet Nurbek'i tek atmayan arkadaşlarımız sekiz ile iki değerlendirsin arkadaşlar. Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılıya başlar. Birinci altılıyan dördüncü ayağıdır. Şartlı üç. dört yaş Araplar. bin dokuz yüz metre çim. Burada yatım üç numara Alaşya Eren Kadirler'le. Daha sonra dört numara Atuşa Cem Altun'la. on numara Cüda. on bir numara Andrea Kızı Muhammed Baran Öncel'le. dokuz numara Şal Kızı Mer- Mertcan Uyar'la. sekiz numara Atakun Kızı Cem Yılmaz'la ve bir numara Big Boss diyeceğim Okan Kızıltaş'la. Arkadaşlar bu sekiz numara Atakum Kızı yanlış bilmiyorsam Kurtelen Tay'dı arkadaşlar. El değiştirdi bu. Evet arkadaşlar, Kurtelen Tay'dı. El değişti. Onu da sizlerle paylaşayım. Yani yine el değişmedi arkadaşlar. Kurtelen, Kurtelen üstüne çıkma bir taydır arkadaşlar. Saat yedi buçukta beşinci koşu birinci altılıyan beşinci ayağıdır. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çim. Arkadaşlar burada start arkasında herhangi bir sorun yaşamasa bir numara Guerrero, bu da alternatif bankodur arkadaşlar. Şayet üçüncü ayaktaki yedi numara Nurberk'e güvenmeyen arkadaşımız Guerrero'yu banko olarak değerlendirebilir. Start arkasında herhangi bir start sorun yaşamasa bu grubu geçer. Bundan on iki gün evvel kolay bir şekilde kazandı arkadaşlar. Guerrero alternatif banko diyelim arkadaşlar. İlk tane rakip önereceğim. altı numara Narayama Ali Yıldız'la Kurtalan Taydır ve on iki numara İrunsun diyeceğim Nevzat Avcı'yla. Bu da Kurtalan Taydır arkadaşlar. bir numara alternatif banko diyorum. Rakip altı on iki. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Üçüncü ayaktaki Nurberk'e güvenmeyen arkadaşlarımız bir numarayı banko olarak değerlendirebilir. Yani ben kendi şablonumda arkadaşlar Nurberk'i tek alacağım. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Kurgu bankomuz yedi numara Nurberk. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altılı son ayağıdır. Şartlı beş. üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Birinci altılı ayağın bazda kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız altı numara Zlatbur'u değerlendirebilir. Arkadaşlar bu altı numara Zlatbur satış koşusundan sonra el değişti. Yani direkt banko olarak önerecektim. Ee, ben Gökhan Gökçe'ye pek güvenmedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Sadullah Taş evvelki sahipleri de Demirhan Yılmaz. Satış koşusundan sonra el değişti. Yeni liglerinde ilk kez koşacak. altı numara Zlatbur alternatif bankodur. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız altı numara Zlatbur'u da banko olarak değerlendirebilir. Önce rakibi iki numara Musunay Ali Yıldız'la. Daha sonra bir numara Robinson altmış üç kilo olsa Takbir Bitay Ali Kaplan'la. dört numara Çınar Bey Cemal Pasu'yla. dokuz numara Rotaney'in Muhammed Mir Bilgin'le ve beş numara Junior Çınar diyeceğim Cem Altun'la. Arkadaşlar altı alternatif bankodur. Rakip iki, bir, dört, dokuz, beş arkadaşlar. Saat sekiz buçukta yedinci koşu Handikap on altı, dört yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim. Buraya atım iki numara Özenger Cem Altun'la. Daha sonra dört numara Bulutandır Nevzat Avcı'yla. altı numara Skapırgöl Muhammed Mir Bilgin'le. yedi numara Eyvah Uzun Mehmet Mertcan Çelik'le ve üç numara Akaba Göktürk diyeceğim Barış Kurdu'yla. iki, dört, altı, yedi, üç. Saat dokuzda sekizinci koşu. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim. Buraya atım dört numara Ceyda Kızı Gökhan Gökçe'yle.
Daha sonra yedi numara Defi Mustafa Çiçek'le. on iki numara Uçan Kısrak Bekir Mert Merak'la. dört, yedi, on iki. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız arkadaşlar. Bir çizgi çekelim. iki numara Aklime Muhammed Mir Bilgin'le ve son olarak on numara Mirim diyeceğim İsmail Kale'yle. Arkadaşlar dört, yedi, on iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki ile onu da değerlendirebilir. Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu ikinci altılıya son ayağıdır. Şartlı iki, dört yukarı Araplar bin altı yüz metre kum. Buraya atın bir numara Plevnelli Muharrem Okla. Daha sonra yedi numara Havza Aslanı Mustafa Çiçek'le. dört numara Hürsef Ali Yıldız'la. beş numara Siyah Üzüm Cemal Pasu'yla. Arkadaşlar bir, yedi, dört, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için bu dört at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı numara Tahir Baba Muhammed Mir Bilgin'le, sekiz numara Fırat Baba Eren Kadirler'le, on numara Has Karaca Mertcan Uyar'la, on ile on dört Ekürü'dür ve on altı numara Kral Artur Kaan Gökçe'yle. bir, yedi, dört, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı, sekiz, on, on altıyı değerlendirebilir. Arkadaşlar on numara on dört numarayla, on yedi numarayla, on sekiz numarayla ekürüdür arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar diyeceksiniz ikinci altılı yanında banko vermedi. İkinci altılı yanın üzerinde ise kurgu bankomuz bir numara Hero diyeceğim arkadaşlar. İkinci altılı yanın üzerinde kurgu bankomuz Hero'dur. Bir numara. Yani birinci altılı yanın üzerinde dileyen arkadaşımız iki bankoyla kurgu kurabilir. Birinci altılı yanın üzerinde yani ben altı numarayla on iki numarayı dahil edeceğim arkadaşlar. Şayet Guerrero'ya güvenmeyen arkadaşımız ikinci altılı yanın bazına altı numara Zılatı da banko olarak değerlendirebilir. Altı banko dedim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Birinci altılı yanın üzerinde kurgu bankomuz yedi numara Nurberk'tir. Mustafa Çiçek inşallah bizi mahcup duruma düşürmez. Arkadaşlar hepinize iyi günler, bol şanslar dilerim.